Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'nda çalışan kamu işçisi arkadaşlarımıza sürekli işleri toplu sözleşme işlemleri adlı önemli bir yazı geldi. Yazıyı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. 31 Mart itibariyle arkadaşlar geldi bu yazı, dağıtım yerlerine diyor. 696 sayılı KHK ile kadroya geçirilen bakanlığımız bünyesinde görev yapmakta olan sürekli işçilerin toplu sözleşme işlemlerinin yürütülmesine esas olmak üzere 1. 696 sayılı KHK ile kadroya geçirildikten sonra bireysel iş sözleşmesinde yüzdelik artış yapılıp yapılmadığı, brüt asgari ücretin yüzde fazlası. 2. Ocak 2021 mevcut maaşlarına %4'lük artış uygulanıp uygulanmadığı hususları ile her ünvandan bir adet bireysel iş sözleşmesi örneklerinin adliye, mülakat adliye, denetimli serbestlik müdürlükleri, ceza infaz kurumu ve çocuk eğitim evi de dahil olmak üzere eksiksiz bir şekilde cevaplandırılarak mükerrerliğe sebebiyet vermeden Ağır Ceza Başsavcılıkları aracılığıyla en geç 5 Nisan 2021 günü Pazartesi günü mesai bitimine kadar Genel Müdürlüğümüze gönderilmesini arz ve rica ederim. Bakan adına Genel Müdür Yardımcısı İsmail Ayaz arkadaşlar yazmış. Dağıtım gereği Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, tüm Cumhuriyet Başsavcılıkları, tüm Bölge Adliye Mahkemesi Başsavcılıkları, tüm Bölge İdare Mahkemesi Başkanlıkları, tüm Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri Personel Eğitim Merkezleri Müdürlükleri, tüm Personel Eğitim Merkezi Müdürlükleri arkadaşlar gönderilmiş bu yazı. Arkadaşlar, sürekli işlerin toplu sözleşmelerinde 1 ve 2. maddeleri bakalım arkadaşlar. 696 sayılı KHK ile kadroya geçildikten sonra bireysel sözleşmelerinde yüzdelik artış yapılıp yapılmadığı, Ocak 2021 mevcut maaşlarına %4'lük artış uygulanıp uygulanmadığını soruyor. Bakalım arkadaşlar, yumurtadan ne çıkacak? Bizler de merak içinde bekliyoruz sizler gibi. İlginç bir yazı olmuş. Ne olacak ne bitecek bizler de sizler gibi izliyoruz. Bir gelişme olduğu zaman Adalet Bakanlığı kamu işleri adına sizlere emin olun haberleştireceğimize emin olabilirsiniz. İlginç bir yazı, dediğimiz gibi bizler de sürpriz yumurtadan ne çıkacak? Oyuncak mı çıkacak, civciv mi çıkacak merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Yazıyı sizlere duyurmak istedik. Bu yazıya da arkadaşlar videonun altına link koydum. Direkt tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim zilini açalım. Kanala 100.000 abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Lütfen kanala abone olup bildirim zilini açın. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi hararetle öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.